Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda 8.54 seviyesi görüldü ve bununla ilgili zaten birkaç videodur şunu söylüyorum. Siyasi gerilim artıyor, dikkatli olmakta fayda var. Özellikle de dikkat etmeniz gereken rakamın Euro TL'de 10.30'u aşması koşulunda yeni bir atak gelebileceğine dikkatinize çekmiştim. Ve bu atağın da yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Cuma kapanış önemli tabii ki, 10.30'un üzerinde kapatması ve sonrasında da %10'a yakınlık bir yükseliş potansiyelinin ortaya çıktığından bahsedebiliriz. Peki neden bu konuma geldik? Öncelikle biz kendi kendimize yapıyoruz. Yani ortada baktığımızda sorunları çözebilecek zekamız var, sorunları çözebilecek gücümüz var ama biz sorunları olduğundan daha büyük hale getiriyoruz. Yani dolar TL'ye baktığımızda 1,5 TL'den beri yükseldiğini hesaplarsanız 8,5 TL oldu ve hala sorunları çözemedik. Yani aslına baktığınızda biraz da kendimizde bu gücü mü bulamıyoruz, başka bir şey mi bilmiyorum ama göz göre göre TL değer kaybediyor. Peki ne yapmak lazım bu saatten sonra? Öncelikle daha önce de söyledim, siyasi gerilimin azalması lazım. Siyasi gerilimin azalması için de hukukun adım atması lazım. Bir ülkede hukuk adım atmazsa orada zaten doların fiyatında elbette ki bu ataklar gerçekleşir. Yani bu 2 kere 2 4 gibi bir sonuçtur. Yani burada geçen videoda da söyledim. Yatırım ortamının iyileştirilmesi lazım. Aynı zamanda hukukun ön planda olması lazım. Yani adaletin, demokrasinin ön planda olması lazım ki biz bu dolar TL'deki dolar yükselişini durdurabilelim. Peki ne olacak bundan sonra? Biliyorsunuz 8.60 seviyelerini görmüştük maksimumda. Şimdi yeni bir zirve arayışı içerisinde olacaktır büyük ihtimal. Ama bu zirve arayışı içerisinde de bir umut var mı derseniz elbette var. Her zaman var. Türkiye'de her zaman olmuştur. Ama dikkat etmemiz gereken rakamlar tabii ki grafiksel anlamdaki rakamlar önemli. Gelin şimdi onları inceleyelim. Evet, şimdi dolar TL tarafında 8.54 görüldü. Aslında yukarı yönlü bir hareket var. Fakat oldukça da yavaş bir hareket olduğunu da görüyoruz. Elbet kriz olduğu 8.54'ün yeni bir atak göstergesi olduğunu görüyorum ama buradaki gösterge anlamında baktığımızda çok büyük bir hamle değil. Borsa bundan daha sert tepki veriyor, öyle söylemek lazım. Yani borsanın tepkisiyle ölçtüğümüzde şu anda 8.90'larda falan olmalıydı dolar TL o mantıkla baktığımızda, ama şu anda dikkat ediyorsanız şu çizgiye yapışık halde gittiğimizi görüyoruz. Yani her seferinde bu trend çizgisinin kırılmadan üzerinde bir adım ata ata gittiğimizi görüyoruz. Bundan sonraki süreçte benzer bir şekilde devam edeceğini söylemek mümkün, en azından örneklemelere baktığımızda. Peki ben asıl nereye dikkat etmiştim? Hatırlarsanız haftalık grafikte Merkez Bankası faiz kararına kadar bekleriz diye düşünmüştüm ama burada tabii ki normal koşullarda siyasetin devreye girmediği normal koşullardan bahsediyoruz. Elbette siyaset devreye girdikten sonra kendimizi 8.90'lara doğru atak yapar bir halde bulduk. Şimdi bu atağın 8.90'larda sonlanacak mı yoksa devam mı edecek olduğu önemli bu dakikadan itibaren. Bakacağız, 8.90'lardan geri gelirse yani aşağı noktalarda tekrardan 8.16'ları görebiliriz. Yani aslına bakarsanız bir atak gelebilir.
Bu atak 8.90'larda kesilirse, yani buranın üzerinde kapanış yapmayıp kesilirse yeniden sakinleşen, buradaki dalgalanma ağına giren bir dolar TL ile karşı karşıya oluruz. Yani bir panik yapmaya gerek var mı yok mu kısmı açısından önemli olduğunu düşünüyorum bu analizin. Çünkü 8.90'ın üzerinde olduğunuz takdirde 1 TL daha yukarı yönlü atak gelişir. Şimdi siyasi krizin yönüne bakıyorum. Özellikle videolar üzerinden dönen bir siyasi kriz olduğunu da görüyoruz. Yani bu siyasi krizin en azından hukukun bir adım atmasıyla çözülebilecek bir kriz olduğunu düşünüyorum. Bir nebzeye kadar hükümete zarar veriyor. Bir nebze dediğim yani şöyle bir şey olacaktır diye tahmin ediyorum. Anketleri göreceklerdir. Anketlerde oy oranlarının etkilendiğini gördüklerinde mutlaka hukuk harekete geçecektir. Onun öncesinde beklemiyorum şahsen ama anketler ne kadar hızlı yapılır, ne kadar hızlı sonuç alınır onu da beraber bekleyip göreceğiz. Şimdi Euro TL'de hatırlarsınız bu Euro TL grafiğini aslında çok fazla grafiklerde kullanmadım. Bu son zamanda kullanmamın sebebi de buranın geçilmek üzere olmasından kaynaklıydı. Yine aynı durumdayız. Eğer burası geçirilirse bir %10'a yakın Euro'da bir atak gerçekleşme ihtimali var. Ama bu iki grafiği birlikte kullanmak zorundayız. Neden iki grafik diyorum? Birisi haftalık dolar TL, bir tanesi de Euro TL. Bakın dolar TL'de 8.90'daki direnç aşağı yukarı şuralarda bir yerde. Yani 10.80'e denk gelir diye tahmin ediyorum. 10.80 civarında Euro'nun 8.90 dolar TL'ye denk gelir diye tahmin ediyorum. Yani bu noktadan dönebilme ihtimali var. Diyeceksiniz ki buraya geçtikten sonra hani %10 gidecekti. Elbette gidecek. Aynısı dolar TL'de de mevcut. Yani dikkat edin, dolarda uzun süre aslında 8 TL'nin üstünde olmasına rağmen 8.90 atağa gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü burayı aşamadığımız için gelmedi. Benzer bir durum olarak 8.90'da aynı sonucu doğuracaktır ya da doğurabilme ihtimali vardır diye ifade edelim. Şimdi geçelim buradan benim sistemime. Size dünkü videoyu özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Orada söyledim, dedim ki bakın 8.56'ya kadarlık bir durum söz konusu. Neden bu durum söz konusu? Bakın alttaki şu kanal olarak ifade edelim. Bu kanalın içerisinde gidiyoruz. Şu anda bu kanalın en azından yeşil ortalamanın üstünde kapatmamaya çalıştığını görüyoruz. Bundan sonraki atak noktası 8.60'tır. Yani 8.56 değil de biraz daha yükselmiştir atak noktası. 8.60'ı görme ihtimalimiz arttı olarak ifade edelim. Ama dikkat edin, burada bir atak daha sert bir konumda gitmiyor. Daha sakin gidiyor. Daha oturaklı bir yükseliş söz konusu. Eskiden %3 %3 giderdi hatırlarsınız. O zamanki gibi bir yükseliş içerisinde değiliz. Daha çok piyasa her an her şey olabilir, bir anda geri dönüş sinyali de gelebilir adımıyla gidiyor. Ben bunun 8.90'lardan dönebilme ihtimalinin yüksek olduğunu baştan bir söyleyeyim. Ondan sonra tekrar bu konuları konuştuğumuzda, yani 8.90'a geldiğinde de benzer bir durum olup olmayacağını beraber test edip analiz edeceğiz. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.